Emet'te iki bin on beş yılı çok yoğun geçti. İlk etapta hükümet meydanımızın düzenlemesini yaptık. Burada halkımızın rahatça oturabileceği, ailesiyle gelip çay ve kahve içebileceği yerler haline getirdik. Burada bir tane şelale oluşturduk ve bir tane de havuz oluşturduk. Diğer bir projemiz ise bizlerin galericiler sitesi. Emet'teki şehir içinde büyük bir araç kargaşası oluyordu. Biz de zaten hükümetimizin tavsiyeleri niteliğinde galericilerin şehir dışına alınması gerekiyordu. Bu bağlamda Emet'te sanayimizin yanında, küçük sanayi sitemizin yanında bulunan yedi bin metrekare alanda galericiler sitemizi oluşturduk. Bu galericiler sitemizi de bitirdik şu anda. İhalemizi de dün tarih itibariyle Perşembe günü yaptık. Ve galericilerimizi artık bundan sonra oraya taşıyacağız. Galerici arkadaşlarımıza ben burada hayırlara vesile olmak dolayısıyla hayırlı kazançlar, helal kazançlar diliyorum. Ve diğer bir projemiz ise bizlerin üniversitemiz var. Dumlupınar Üniversitesi Emet Meslek Yüksekokulu var. Şu an için Emet Meslek Yüksekokulu'nda okuyan öğrenci sayımız bini geçmiş durumda. Biz de öğrencilerimizin daha rahat yerde yatıp kalkabilmeleri, daha rahat yerde okuyabilmeleri, daha rahat şekilde okula gidip gelebilmeleri için gerekli gayreti Emet Belediyesi olarak üzerimize düşen görevi yapmaktayız. Ve bu bağlamda da zaten üniversitemizin binasını Emet Belediyesi yapmıştı. Şu anda da belediye olarak kafeteryamızı üniversitemize bitirmek üzereyiz. İnşallah açılışa yetiştirip, üniversitemizi açılışa yetiştirip öğrencilerimiz de burada güzel günler geçirebilecekler. Çünkü öğrencilerin her şeyden önce bizlerin, anne babaların bizlere birer emanetidir. Dolayısıyla bunların ne yapılması gerekiyorsa öğrencimiz anlamında her türlü gayreti göstereceğiz. Çünkü Emet aynı zamanda bir üniversite kenti olmaya da aday. Çünkü şu anda her on kişiden biri üniversite öğrencisi konumunda. Diğer bir projemiz ise bizlerin Engelsiz Yaşam Parkı. İşte Kütahya'da en büyük Engelsiz Yaşam Parkı'nı Emet'te oluşturduk. Yaklaşık üç bin metrekareye yakın bir alanı Engelsiz Yaşam Parkı olarak dizayn ettik ve açılışını gerçekleştirdik iki bin on beş yılında. Burada çocuklarımız, engelli ve engelsiz çocuklarımız aynı anda oynayabilmekteler. Ebeveynler de, anne babalar da, neneler ve dedeler onlar oynarken kenarda oturup çayını, kahvesini yudumlayabilmekteler. Günlük yaşamlarının büyük bir bölümünü burada geçirebilmekteler. Bu tesislerimiz de Engelsiz Yaşam Parkı da Emetli kardeşlerimize hayırlı olsun diyoruz. Diğer bir tesis ise İller Bankası kanalı yaptırmakta, kanalıyla yaptırmakta olduğumuz, halen yapımı da devam etmekte olan Emet Belediyesi Hisarlık Sosyal Tesisleri.
Bu sosyal tesislerimizde neler var? İki tane seyir terasımız var ve bu seyir terasımızda ayrıca kamalyalar var. Burada iki tane şelalemiz oluşmakta. Emet'in merkezi yeri olan bu tepede nereden bakarsanız bakın on kilometreden yirmi kilometreden baktığınızda bu şelaleleri göze çarpacaktır. Aynı zamanda bu şelalemizde bulunduğu sosyal tesislerin mevcut bulunduğu alanda bir tane düğün salonumuz, restoranlarımız, mescidimiz ve her türlü sosyal yaşamı da görebileceğimiz her türlü tesisi burada oluşturmaktayız. Tabii ki burada sosyal tesislerimizi yaparken bizler şehitlerimizi unutmadık. Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne kadar iki yüz doksan tane emetli şehidimiz bulunmakta. Ve burasında Ahmet Refik Alp Şehitliği adı altında bir şehitlik alanı düzenledik. Bundan sonra da şehitlik törenlerimiz burada yapılacaktır. Çünkü emetler kendini gazi emetliler olarak ilan ederler. Niye? İşte Kurtuluş Savaşı'nda Cevizdere'de yaşanan olaylar sebebiyle düşmana büyük zayiatlar verdirilmiştir. İlk İzmir'de kurulduktan sonra bu milli cemiyetler Emet'te de kurulmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda da büyük bir insanüstü başarılar elde etmiştir. Ben öyle tahmin ediyorum ki Emet'te gösterilen bu başarılı dirençler, büyük dirençler ülkemizin diğer yerlerinde de gösterilseydi Anadolu'nun içlerine kadar Yunanlar ilerleyemezdi. Bu vesileyle Emetli kardeşlerimize, Gazi Emetlilere bu yapacağı, yaptığımız sosyal tesislerin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki bunlarla yapacaklarımız bitmedi. Bizler Emet olarak üç kalkınma üzerine biz kendimizi odaklandırdık Emet olarak. Bunlar neydi? Birincisi üniversiteydi. Her türlü kolaylığı hukuku çerçevesinde yapmaktayız. İkincisi neydi? Termal turizm. Termal turizmde de şu anda Yap İşlet Devleti ile Emet'te bir beş yıldız otelimiz ve termal havuzlarımız ve apartlarımız var. Bunların yanına da inşallah yıl sonu itibariyle iki tane termal yüzme havuzu ve apartları yaparak Emetli kardeşlerimizin hizmetine sunacağız. Diğer bir konu ise, Emet olarak üçüncü bir konu ise bor. Çünkü dünya bor rezervlerinin malumunuz üzere sizlerin de bilginiz dahilinde yüzde yetmişi Türkiye'de, Türkiye'deki bor rezervlerinin ise yüzde yetmişi Emet'te bulunmaktadır. Dolayısıyla bor üzerine de yatırımlar gelerek gerek Avrupa'nın gerekse Türkiye'nin en büyük bu yatırımlarını bu Emet'te yapılarak Emet'in önünü açmış olacağız. İşte bu sosyal tesislerin yanına gördüğünüzde de Biz ne yaptık? Orada yaklaşık bir on bin metrekare alanı istimlak ettik. Sağlık Bakanlığımıza sunduk ve şu anda altmış yataklı devlet hastanesinin yapımı devam etmektedir. Bu devlet hastanemizde inşallah hizmete açıldığında Emet'in doktor sıkıntıları da hastaneyle birlikte aşılarak Emet'e daha sağlıklı bir hizmet verme imkanı olacaktır. Biz gelirken hizmete şunu söyledik. Bizler başkan olmaya değil, Mustafa Koca olarak hizmetkar olmaya geliyoruz. Ve bulunduğumuz bu ikinci dönem içinde de yine vatandaşlarımızdan gelen talepleri karşılıyoruz. Biz vatandaşımızın sesine kulak veriyoruz. Vatandaşımız ne isterse biz Emet'te bunları öncelikli olarak yapmaya devam edeceğiz. Bana Egem T V olarak yaptığımız bu projeler ve yapacağımız olan projeleri anlatma fırsatı verdiğiniz için Egem T V ailesine teşekkür ediyorum.